Bugün trenle Ankara'ya gidiyorum. Tren bomboş görünüyor. Umarım ilerleyen istasyonlarda çok fazla dolmaz. Bavulumu koydum. Yerime oturdum. Yola çıktık bakalım. Yolu genel olarak kitap okuyarak geçiriyorum. Ve indim. Yol kıyafetlerimi değiştirdim. Daisy'yi gezmeye çıkaracağız. Onu aşırı özledim.
Günaydın. Dur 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 çıldırtma dur.
Çıldırtmıyorum. Gidiyor, kimler yürüyüşe gidiyor. O benim kızım. Günaydın. Günaydın kızım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Böyle Eskimo gibi giyindim çünkü Ankara çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk. Yani bu kadar soğuk olmasının bir anlamı var mı? Çünkü eğer varsa ben doğduğumdan beri buradayım ve bu olayı çözemedim. Niye bu kadar soğuk?
Kızım gel buraya, gel buraya, gel seni yerim.
Güzel manzara şu an. Allah.
Ben de Daisy. Pişt. Gel, getir buraya. Getir buraya, getir buraya, getir, getir. Aldım, elimden aldım. Ha ha ha. Çalamadım.
Hop. Getir buraya. Getir getir getir. Getirmedi. Gel. Nerede? Burada. Getir getir getir. <laughs> Salak. Tamam, sakin. Kulağa döndü yine. <laughs> Bekle. Bekle. Git getir. Git getir. Getir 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 getir. Getir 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 getir. Aldım. <laughs>
Bak kim var burada bak. Bak tanıştın mı Daisy onunla bak.
Sen ona söylüyorsun zannetti.
Ay kıyamam, ben ona da söylerim.
Hmm. Siyah beyaz seni. Masına bayılıyorum.
Aa, Daisy sadece selamlaştı ve gidiyor.
Yaralı bu. Yaralı bu. Seni oraya seni. Oraya seni. Senin adın oraya olsun.
Allah'ım Allah'ım.
Hop.
Yakaladı.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Getir bana, getir. Aferin sana. Aferin aşkım benim. Aferin sana kız. Olur mu? Ben attım.
Ha.
Eve döndük, kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra da Daisy'ye ödül maması yapacağız. Bayağı evde kendimiz pişireceğiz ödül mamasını fırında. Geçen sefer yapmıştık, Daisy bayılmıştı. Şimdi yeniden yapacağız. Daisy'nin köpek kurabiyelerini yaptık. Şimdi yerleştirdik. Hatta göreceğiniz üzere önce bayağı normal şekillerden başladık. Hepsini kestik kestik. Sonra bir ilham <laughs> geldi. Sonlara doğru bu tarz e, <laughs> yapıtlarımız oldu. E, ve şimdi bu fırına gidiyor. Hoşçakalın. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Mis gibi olmuşlar. Hatta biz de tadına <laughs> baktık. Çok lezzetli. Otur. Aferin kızıma. Al bakalım. Kim yapmış bu ödül mamasını? Kimler yapmış sana?
Hah, düştü. Küçük yaramaz.
Bitti mi? Bitti mi yerim seni? Bitti mi tatlım?
Daisy evin yeni gözdesi <laughs> gerçekten. Onu İstanbul'dan sahiplendik. Getireli de bir iki ay kadar oluyor. Ekim'in başındaydı. O kadar tatlı ki. Ya böyle bir hayvanın, bir canın sizin yanınızda gözünüzün önünde büyümesi inanılmaz bir his. Çok mutluyum. Yani bizimle büyüdüğü ve büyüyeceği için. Küçücüktü onu getirirken. Şimdi diyorum ki ne ara bu kadar büyüdü? Hani bu kadar kısa zaman içinde o kadar akıllı ki çok fazla şey öğrendi. Ee, git getir komutunu öğrendi. Bekleyi öğrendi. Yerine geç onu öğrendi. Kulübesine giriyor bunu söyleyince. Ee, şımarması gerektiği zaman deli gibi şımarıyor. Ama işte ondan uslu durmasını beklediğiniz zaman da bunu anlıyor ve uslu duruyor. Çok özel bir köpek bence. Çok tatlı bir köpek. Çok mutluyum onu sahiplendiğimiz için ve umuyorum ilerleyen zamanlarda benim de kendi evimde e, bir can için, böyle bir hayvan için, bir evcil hayvan için yeterli alanım ve yeterli zamanım olur. Benim de böyle bir hayvan dostum olsun. Ben de onun büyüyüşüne şahit olayım, çok istiyorum. Ben böyle yılbaşı temalı her şeyi almak istiyorum. Böyle yılbaşına karşı özel bir zaafım var. Her şeyi almak istiyorum. Burayı komple bitirip aynısını eve yapmak istiyorum. O yüzden batmadan buradan <laughs> çıkalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup zili açmayı unutmayın.